Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyifli güzel bir gün diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun. Bugünkü kahve falımızda neler çıkmış ya da neler var niyetlerinizle alakalı. Umarım güzel şeyler söylerim. Güzel bir fal olacağını da nedense düşünüyorum. Yani niyetlerinizle alakalı güzel şeyler çıkacak inşallah diyelim. Şöyle bir fal çıkmış. Güzel mi? Bence güzel. <laughs> Şurası sadece parasal konular, iş, maddi kaynaklar dediğimiz alanda gördüğünüz gibi bir e, sıkıntı var. Bir bölümü halledilmiş ama bir bölümü duruyor. Diğer taraftan da aile, ilişkilerle alakalı bir konu var. Burada da gördüğünüz gibi bir telefon görseli var. Ahizeli eski telefonlardan sanki bir görsel ama tabii onu değişeceği için yorumlamanın bir faydası şimdilik yok. Şimdi bugünkü falımızda ilişkilerle alakalı neler var? İlişkilerden önce aslında sağlık diyeyim. Kalp konusu, kalple alakalı bir sıkıntı, yakın zamanda U dönüşü. <laughs> Yani bu aslında e, kalp konuları bir sağlık olarak değerlendirebiliriz. İkincisi kalp kırıklığı yaşanan bir konuyla alakalı da e, bir sıkıntı, bir U dönüşü yaşanmış olabilir. E, buradaki görsellerde aslında direkt kalbin çıkması ve üstünde böyle bir sivriltinin olması, e, hani kalp krizi geçirmek de diyebiliriz biz buna. Yakın zamanda yaşanmış bir sağlık problemi olur ama U dönüşü demek aslında biraz da L'ye de benziyor. E, yolu bulunmuş, açılmış, rahatlanmış bir konu fakat önünüze düşecek bir konu uyarısı var. Yani tekrar edebilecek U'ya da döndüğü için aynı yere tekrardan gelebilirsiniz. Dikkatli olun. E, nasıl diyelim, kontrolleri çok fazla elden bırakmayın diyeceğimiz bir mevzu. E, A harfi çıkmış bunun yanında. İsminin içerisinde A harfi olan bir kişiyi ilgilendirebilir. İyi telefonlar alınmış ama dikkat edilmesi gereken bir konu olarak görünüyor. Söylemem gereken birincisi bu. İlişki olarak değerlendirecek olursak bir kalp kırıklığı yaşanmış. Aslında kalp defalarca hançerlenmiş görselinde çıkmış burada. Bununla alakalı da geçmişten bugüne gelen bir tıkanıklığı çözmeye çalışmış, yakın zamanda çözdü, çözmüşsünüz. Ama aynı yere gelme olasılığı çok yüksek görselleri var. Yani aynı konular tekrardan yaşanabilir. Hani burada daha realist kararlar alınması gerekiyor görseli çıkmış. Ay, indiriyordum. Şimdi burada e, bugün hanenizle alakalı oturduğunuz yerden kafanızın üstünde e, kocaman bir sıkıntı, sorun görseli var. Yani bu kafanızın üstünde sizin kafanızdan daha büyük çıktığı için artık başım almıyor, aklım almıyor, işte nasıl nasıl yaparız dediğiniz bir konu. Önünüzde insanlar sanki sizden bir cevap bekliyorlar. Bu e, hane içerisinde yapmaya çalıştığınız bir konu, kontrol etmeye çalış, e, çalıştığınız bir konuda aslında önünüzde insanların sizden artık bir karar ver, cevabını beklediğini gösteriyor. Önünüzdeki insanlara baktığım zaman öncelikle bir bayanın e, kalbi boşlukta görselleri var. Onun arkasında bir kişinin e, hava, kafası havada görselleri var e, ve bilinmezlik içerisinde ve akabinde de onların arkasında iki kişi görünüyor. Şimdi burada aslında e, sonrasında baktığım zaman da ilerleyen süreçte bir anahtar ya da yüzük görseli var. Şimdi karar vermeniz gereken nokta hayatınızla bir ilişkiyle alakalı aslında burada. Siz bu kararı vermek için zorlanıyorsunuz. Zorlanıyorsunuz. Neden? Çünkü yanınızda duran kişinin sadece kafası var, bedeni tam olarak yanınızda değil. Bedeninin tam olarak yanınızda olmaması <clears throat> hayatının buna müsaade etmediğini, sizinle birlikte olmaya müsaade etmediğini ya da sizden uzak olduğunu gösteriyor. Ama aile efradatı, arkadaş efradatı, dost efradatı diyor ki hadi artık bir karar ver. Bu kararı vermezsen eğer olduğun yerde sayıyorsun. Siz bu kararla alakalı da karışık görünüyorsunuz. Peki bundan sonrası için böyle bir olay yaşıyorum, evet benim niyetim buydu diyorsanız şayet bununla alakalı olarak oturduğunuz yerden kalkmanız için aslında biraz süreye ihtiyacınız var. Düşünceli görselleriniz biraz daha devam edecek. Karar vermekte zorlandığınız bir döngü içerisinde de göründüğünüz için burada böyle hemen oldu tamam verdim kararımı diyeceğiniz bir alan değil. Sanki e, bulunduğunuz yerden uzakta bir ev var burada. Oradan bir haber bekliyorsunuz. Oradan bir kişiyle haberleşeceksiniz, iletişime geçeceksiniz. Burada aslında vermeye çalıştığınız e, ilişkilerle alakalı vermeye çalıştığınız kararda çevrenizden değil, sizden daha uzak ama size seven, değer veren bir kişiden e, cevaplar alacaksınız arkadaşlar. Ve bu cevaplar için nereden baksan bir üç dört haftanız var. üç dört haftanın sonunda hanede yuva kurma çok belirgin çıkmış aslında. İlişkinizle alakalı bir karar verip önünüzü açacaksınız. Burada yüzüğün çevresinde bazı karartılar var. İki karartı var aslında. Bu e, eksik kalan bazı konuların olabileceğini, öyle hemen bazı şeylerin olmayacağını, bunun için bir kişinin biraz daha fazla mücadele etmesi gerekeceğini ve bu mücadeleyi verebilir mi veremez mi sorusunun cevabını da evet verecek ama zamana ihtiyacınız var olarak çıkıyor. İlişkinizde tıkalı kalmış bir konunun toparlanması için biraz zamana ihtiyaç var. Burada siz çevrenizdeki insanları baskılayarak ilişkinize devam etmek istiyorsunuz ki öyle de yapacaksınız. Ee, çevrenizin dışında konuştuğunuz insanlar size daha iyi gelecek.
Ve burada aslında e, önünüzde duran insanları tek tek geçerek yolunuzun açılacağı sürece gireceksiniz. Sonuç ne? Sonuç gördüğünüz gibi açılan, rahatlayan görsellerde. Bir, te, bir şey söyleyeceğim <laughs> sadece. Bu e, o harfle alakalı olan kişiyi ilgilendirecek. Genellememi bu şekilde yaparım ama karşınızdaki kişi, ilişkinizle alakalı karar vermeye çalıştığınız kişinin isminin içinde Ç harfi, Çankırı'nın Ç'si diyelim, varsa şayet bu kişiyle sizin işiniz yürümez arkadaşlar. Orasının üstünü kapatılan bir kişi olarak görünüyor o harf. Şimdi genelleme yapacak olursak haneniz ya da ilişkilerle alakalı, hatta ilişkilerle alakalı aslında söyledim. Hanenizle alakalı bir konu olarak değerlendirecek olursam bugünkü falımızı, kalbinizi kıran, canınızı sıkan bazı konular yaşamışsınız ama bunları arkada bırakmışsınız. Fakat oturduğunuz yerde oturmakta zorlanıyorsunuz. Bir şeyler yapmam lazım derken kafanızın içi allak bullak olmuş, kafanız karışık. Çünkü hanenizde önünüzde duran insanlar var. Bunlar aslında sizden beklenti içinde fikir, para, bir beklenti içinde olan kişiler olarak görünüyorlar. Yakın görünen bir bayan görseli var. Bu bayan aslında sizden çok beklenti içinde olmayan, size destek vermeye çalışan bir bayan olarak görünüyor. Fakat bir erkek var, kafasıyla bedeni ayrılmış. Yani kafası başka yerde, bedeni başka yerde. Bu kişi bir bilinmezliğin içerisinde, esas sizin yardımcı olmaya çalıştığınız kişi bu olarak görünüyor. Bunun hayatından bir şeylerden vazgeçmesi lazım. Eğer vazgeçerse bu hayatındaki şeylerden bu kişinin önü açılacak, bu bir. Onun haricinde ekstradan iki kişi daha var. Ama bu kişilerle alakalı yolum ne zaman birleşirse, yani ben ne zaman onlara bir şeyler sunmaya başlarım gibi bir konu varsa eğer, hanenizin biraz dışında yakın akraba gibi görünüyor. Bunlarlaki olan durumunuz ilerleyen süreçte yolunuza düştüğü zaman çözeceğiniz konular. Onlardan da hani o iki kişi için de diyebileceğim aslında iki ay sonra o kişilerin konu ya da mevzuları önünüze düşer. Öncelik olarak bir bayan, bir bayanın sorunu var ama çok kısa sürede halledebileceğiniz bir sorun. Diğer erkeğin sorunuyla biraz uğraşacaksınız. Burada dediğim gibi o kişinin bir şeylerden vazgeçmesi gerekiyor. Vazgeçer mi? Yani böyle sanki şey olacak. Duruyor, duruyor, duruyor. Bir anda ama hani böyle hızlıca pat diye o vazgeçmesi gereken şeyden vazgeçecek. Orada zaten önü açılıyor, aydınlanıyor. Görselleri çıkmış. Genelleme. Bir kere daha genelleme düşünecek olursam, niyetiniz her ne ise ilişkilerle alakalı.
Kalp kırıklığı yaşanmış, bir süre daha oturduğunuz yerde oturamaz. O kalp kırıklığını düzeltmek için mücadele edersiniz. Ya da canınızı sıkan konuyla alakalı biraz daha mücadeleniz var arkadaşlar. Mart geçer, Nisan gelir. Nisan'ın sonuna doğru bu konularda geride bırakıp önünüze baktığınız süreçler önünüzde açılır ve aydınlanır görselleri var. Parasal konulara geldiğimiz zaman, şimdi bakın burada batık görselinde olan, borç görselinde olan bir para var. Öncesine gelecek olursam ayaklar yere basmıyor. Parasal konularla alakalı kafanızda uzayıp giden fikirler var. Bir kişiden bir haber beklentiniz var. Aslında o kişi de size haber vermek istiyor, kötü niyetli değil. Fakat e, ayakları bir çamura, bir bilinmezliğin içine bulaşmış. Ne tarih verebiliyor, ne gün verebiliyor. Bu kişide E ya da F harfi var. Bu kişiyle yakın zamanda bir görüşme yapmışsınız ama yeterli gelmemiş. Sanki bir çukurun içine attığı parayı çıkarmaya çalışan bir kişi olarak görünüyor. Bu kişiyle konuşmalarınız devam edecek. Karşılıklı konuşmalarınız. E, fakat burada e, nasıl diyelim üç hafta içerisinde yaptığınız konuşmalarda karşınızdaki kişi varla yok arasında sinirlenmiş çıkıyorsunuz. Yani verilen sözlerin tutulmaması, bir söz verildiyse, bir alacakla alakalı ya da işle alakalı söz verildiyse karşınızdaki kişi bunu tutmaz arkadaşlar. Bunu tutmadığı için de siz yarım görsellerinde çıkıyorsunuz. Yarım kalma, tamamlanamama gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Burada çünkü batık bir para, batık bir iş görseli var ve bu batık parayla işle alakalı konular öyle kısa sürede çözülecek gibi durmuyor. Önünüzü açmak, aydınlatmak için bu kişiden beklenti içindeyseniz şayet cevap alamazsınız. Ama başka şeyler hayatınızda bu kişi haricinde başka şeyler gayet güzel ilerler. Dediğim gibi bu kişinin de isminin içerisinde E ya da F harfi olması gerekiyor. Şimdi buradaki görsellerde yeni iş başvurusu, yeni iş başlangıcı yapmayı düşünen kişiler için de söyleyebileceğim şeyler var aslında. E, Mart sonuna doğru yapacağınız iki iş görüşmesi havada kalabilir arkadaşlar. Güzel görüşmeler. Bir tanesinin önünü daha ilk konuşmada aslında kapatacaksınız ama geri dönüş alacağınız bir görüşme. Sonrasındaki daha rahat bir görüşme. Bunlardan gene sonuç alma Nisan ortasını bulur. Aynen öyle, Nisan ortasını bulur. Nisan'ın yedisi on yedisi arasında bir cevap alırsınız. Orası daha temiz çünkü oraya yönelmiş. Oradan sonra artık bir ilerleme döngüsüne girmiş görünüyorsunuz iş bağlantısı olarak. Sanki böyle bir nehirde, bir kanonun içinde ellerinizle o nehri geçmeye çalışıyorsunuz görselleri var. Aslında berekete kısmete gittiğiniz bir döngü ama sisli puslu olduğu için çevreniz e, burada biraz tedirgin bir şekilde gideceğiniz bir süreç olarak da görünüyor.
Şimdi burada gene genelleme yapacak olursak iş yerinizde bir sorun yaşayabilirsiniz. Sorun yaşadığınız kişiden cevaplar alamayabilirsiniz. Konuşmalarda yokmuş gibi. Hani siz soruyorsunuz, o cevap veriyor ama varla yok arasında bir kişiyle mücadele etmeniz gerekebilir. Bu kişiyi aşmam o kadar kolay mı? Değil. Çünkü önünüze bir taş koymuş. O taşı o kişi kaldırabilir görsellerinde çıkıyor. Yani sizin mücadele ederek kaldırabileceğiniz bir taş değil. O da ortalarda yok arkadaşlar. Askıda kalan, bekleyen, süresi belli olmayan bir iş olarak görünüyor. Bunun haricinde genelleme yapacak olursak yakın zamanda önünüze düşecek bir sıkıntıyı çözmeye çalışacaksınız. Fakat sıkıntı sizin sıkıntınız değil, başkalarının çözmesi gereken bir sıkıntı olduğu için sizin bekleme süreciniz olur. E, ama <clears throat> bu niyetle alakalı dediğimiz için gelişmeler yaşarsınız. İki güzel gelişme yaşarsınız. Tamamlanma enerjisi çok yok, yarım kalabilir ama kötüden çok önünüzü sıkıntıya sokacak, daraltacak konulardan çok daha çok açacak konular önünüze düşer. Almak istediğiniz bir para e, ya da işinizle alakalı bir iş alımı gibi konularda önünüz açıktır. Ama parasal konularda e, özellikle bu eskiye dönük bir parasal konuysa biraz zorlanacağınız bir konu olur arkadaşlar. Yani burada ayağa kalkıp koşarak yolunuza devam edeceksiniz ama hani şey gibi çıkmış. Oturuyorsun oturuyorsunuz aman geç kaldım deyip koştura koştura gidiyorsunuz ya. Öyle bir görsel var. Yani bekliyorsun bekliyorsun belki umudunu kaybediyorsun ama bir anda koşturma var falımızda bugün. Sonra bir anda işin açılması, bir anda para konusunun açılması gibi düşünün. Koştura koştura bir yöne doğru yönelmiş çıkıyorsunuz. Ben bu telefonu bozarım. <laughs> Evet, çok da güzel oldu. Para konuları hep çıkıyor diyorum. E, gıcık kapsam da ne yazık ki görselde o. Borç para ya da işte e, borç kredi kartı, havada kalan para. Bakın askıda kalan para görsellerimiz gene var burada. O yüzden onu geçiyorum artık ben. O önünüze düşebilecek bir engel mi? Evet, gördüğünüz gibi bir engel. Şimdi buradan söyleyebileceğim aslında aile içerisindeki bir karışıklıktan dolayı e, iş ve para konularını arkanıza dönmüş, önünüzde duran kafası karışık kişiyle alakalı biraz üzgün görünüyorsunuz. Bu kişinin gerçekten kafası çok karışık. Hayatında sanki birileri onun hayatına müdahale etmiş. O müdahaleden dolayı çok kızgın, sinirli, öfkeli. Siz biraz mesafe koymuşsunuz. Hatta bu mesafede sizin bir yakınınız araya girmiş. Ee, ona kızgın görsellerinde çıkıyor. Hani şey gibi düşüneceğiz biraz. Ben bayan olduğum için öyle düşünüyorum belki.
Bir ilişki yaşamışsınızdır. Bu ilişkide aslında e, ailenizin istemediği bir ilişki düşünün. İşte abiniz araya girmiş, ablanız araya girmiş, ona kızgın bir kişi görselleri var. Siz sadece bu durumu izliyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Ee, burada bu süreç ve bu durum aslında düşündüğünüzden daha hızlı çözülecek diyebilirim. altı hafta içerisinde çözülecek bir konu olarak çıkıyor. Karşınızdaki kişi hep oturan bir kişi olarak görünüyor. Ee, bunun için biraz sabır etmeniz lazım. Önce şu sinirin, <laughs> şu karışık düşüncelerin ve durumların bir sakinliğe ulaşması gerekiyor. E, ondan sonrasında karşınıza gelecek ama düzelme şöyle bir düzelme, ayrı dünyaların <laughs> insanlarısınız görseli var. Yani aslında hani ben işte bir, bir şekilde ayrıldık, bir şekilde ayrılmak durumunda kaldık, tekrar barışır mıyız gibi bir niyetiniz varsa barışamazsınız arkadaşlar. Ayrı dünyaların ayrı yönlerin insanları olarak görünüyorsunuz. Burada bakın birisi bir tarafa giderken birisi başka bir tarafa gidiyor görselleri çıkmış. Buradan da aslında ekleyebileceğim bu diyebilirim. Evet diyebilirim. Şuradaki görseli çok kale almak istemiyorum. Kahve içerken damlamış ya da attırırken damlamış bir konu olabilir. Orası önemli değil. Bu parasal konularda önümüze çıkabilecek engellere dikkat etmemiz gerektiğini gösteriyor. Bunun haricinde de aslında söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok diyebilirim. Evet, gördüklerimi sizlere iletmeye çalıştım. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Bugünkü kahve falımız da bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için tabii ki çok teşekkür ediyorum. Yarın yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bence şimdiden niyetlerinizi bir düşünün bakalım. Yarın için ne tutmak istersiniz? Görüşmek üzere.